Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Fahriye Evcen ve Burak Özçivit hakkında konuşalım. Sevilen oyuncular Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in dört yıllık evliliklerini sonlandırdıkları iddiaları gündeme bomba gibi düşmüştü. Oğulları Karan ile mutlu bir evlilik sürdüren çiftin önceki gün sosyal medyada boşandığı haberiyle yayıldı. Bu söylentilerin ardından ailecek bir sabah kahvaltısı paylaşımı yapsalar da aralarındaki dadı krizinin sonlanmadığı ve anlaşılmazlıklarının devam ettiği söylentilerinin ardı arkası kesilmemişti. Fahriye Evcen'den bu iddialara ilk kez sözlü bir açıklama geldi. İşte Fahriye Evcen'in bu açıklaması herkesi şaşırttı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.